Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hindistan cevizi kaplı fındık topları yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler fındık, Hindistan cevizi ve pekmez. Çok güzel, hafif bir atıştırmalık oluyor. Lezzetli, kendi evimizde yaptığımız, içinde ne olduğunu bildiğimiz bir malzeme. Yapımı da oldukça kolay. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, fındıklarımızı şöyle ağır ateşte yavaş yavaş kavrulmaya bırakıyoruz. Hiç başından ayrılmadan. Çünkü yanmasını istemeyiz. Fındığı kavurmakla hem daha kolay kırılmasını sağlayacağız. Daha güzel ufalanacak. Hem de yağını verdiği için biraz daha lezzetlenecek fındığımız. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Bildirimi de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, altını kapatıyorum artık. Fındıklarımız bakın yanmadan çok güzel kavruldular. Evet, fındıklarımızı çekmeye başlıyoruz. Şimdi de şöyle pekmezle karıştıracağım. Hamur haline getireceğim. Şöyle minik minik toplar yapıyorum. Hindistan cevizine kaplıyorum. Çok güzel, lezzetli oluyor. Pekmezin ayrı bir tadı var. Fındığın ayrı bir tadı. Çok güzel bir atıştırmalık. Yapmanızı tavsiye ederim. Ve alternatif olarak da susam yapabiliriz. Susamla da çok güzel oluyor. Şöyle kavrulmuş susam.
Evet, bakın. Bu da çok güzel oluyor. Sizin tercihinize kalmış. İstediğiniz şeyle kaplayabilirsiniz. Veya sade olarak da bırakabilirsiniz. Hani kaplamanıza da gerek kalmayabilir. Öyle de çok güzel oluyor. Her halükarda çok güzel. Sağlıklı bir atıştırmalık. Çocuklarınıza da güvenle yedirebilirsiniz. Yalnız biraz tabii dikkatli yemek lazım. Enerji topu gibi. Pekmez ve fındık. Evet, Hindistan cevizli fındık toplarımız tamam. Şöyle bir kürdan geçirmek istiyorum birer tane. Yemesi kolay olsun. Alternatif olarak da susam kapladım. Susamlı da çok güzel oluyor. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Veyahut da o şekilde hiç kaplamadan da o şekilde de kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli, güzel oluyor. Sağlıklı, güzel bir atıştırmalık. Gördüğünüz gibi sadece 3 malzeme ile yaptık. Fındık, pekmez ve üzerine de Hindistan cevizi veyahut da susam olarak yapabiliriz. Evet, fındık toplarımız hazır. Susamlı ve Hindistan cevizli olarak iki şekilde yaptım. Siz dilerseniz kaplama yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Her halükarda çok güzel, lezzetli bir atıştırmalık. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.